Yiğit Bey, tacir olmanın bir takım yükümlülükleri var mıdır? Varsa bunlar nelerdir?
Tacir olmanın bir takım yükümlülükleri vardır. Bunlardan ilki ve en önemlisi iflasa tabi olmadır. Sadece tacirler iflas edebilir. Yani bizim halk arasında duyduğumuz kredi kartlarım yüzünden iflas ettim cümlesi gerçeği göstermemektedir. Buna ek olarak ticaret ünvanı seçme ve kullanma mecburiyeti de tacirler için öngörülmüştür. Her tacirin bir ticaret ünvanı olmalı ve bu ticaret siciline kaydolunmalıdır. Buna ek olarak eğer tacir herhangi bir odaya ve meslek kuruluşuna kayıtlı olarak işini yapıyorsa bunlara da kayıt olarak mesleğini sürdürmek zorunluluğundadır. Belki de en önemlisi bu yükümlülüklerden basiretli iş adamı gibi davranma yükümlülüğüdür. Tacirler basiretli bir iş adamı gibi davranmalı ve normal kişilerin yapacağı hataları yapmama zorundadırlar. Buna objektif özen yükümlülüğü denmektedir. Buna ek olarak ihbar ve ihtarların şekle bağlı olarak yapılması yükümlülüğü söz konusudur. İki tarafın da tacir olması durumlarında temerrüde düşürme, sözleşmeyi fesih ve sözleşmeden dönme işlemleri ya noter kanalıyla ya taahhütlü mektupla ya telgrafla ya da güvenli imza kullanmak suretiyle gerçekleştirilir. Ancak bu bir geçerlilik şartı değil, ispat şartıdır. Buna ek olarak fatura ve teyit mektubu düzenleme ve bununla ilgili sonuçlara katlanma yükümlülüğü de dikkat çekmektedir. Burada ilk olarak faturanın ne olduğunu açıklamamız gerekmektedir. E-ticaret yapacak bir kişi sattığı her mal ve verdiği her hizmet için bir fatura kesmek durumundadır. 900 TL'ye kadar olan satışlarda fatura kesme zorunluluğu bulunmamaktadır. Ancak 900 TL'nin üstündeki satışlarda fatura kesilmelidir. Ancak her halükarda tüketicinin ve müşterinin fatura istemesi halinde 1 TL dahi olsa fatura kesme mecburiyeti bulunmaktadır. Bir de irsaliye kavramından bahsetmek gerekmektedir. İrsaliye malın alıcıya teslim edilmek üzere satıcı tarafından taşındığı veya taşıttırıldığı hallerde satıcı tarafından düzenlenmesi gereken bir belgedir. Burada e-ticaret iş yapacak kişiler irsaliye düzenlemelidir. Ancak irsaliye ve fatura beraber tek bir belge olarak düzenlenebilir ve buna da irsaliyeli fatura denebilir. Kısacası e-ticaret yapacak olan kişilerin irsaliyeli fatura düzenlemesi gerekmektedir. Çünkü onlar aynı zamanda hizmetin ve ürünün müşteriye taşıttırılmasından da sorumlu olmaktadır. Ödeme kaydedici cihazlara gelecek olursak, sadece e-ticaret işi yapan kişiler ve tüm gelirlerini internet üzerinden sağlayan kişiler ödeme kaydedici cihaz bulundurmak zorunda değildir. Buna ek olarak tacirlerde bir de defter tutma yükümlülüğü vardır. Vergi kanunlarına göre her tacir için farklı usulde defter tutmak ve tüm ticari hareketleri orada göstermek gerekmektedir. Birinci sınıf tüccarlar bilanço esasına göre, ikinci sınıf tüccarlar ise işletme hesabına göre defter tutarlar. Birinci sınıf tüccarlara biraz önce verdiğimiz örneklere göre limited şirket ve anonim şirket girmektedir. İkinci sınıf tüccarlara ise gerçek kişi tacirler, gerçek kişi ticari işletmeleri girmektedir.
İşletme hesabına göre defter tutacaklar, gelir gider defteri tutacaklardır. Bu defterde sol tarafa gelirleri, sağ tarafa giderleri yazılacak ve bunlar çıkarılarak kar veya zarar ortaya çıkacaktır. Limited ve anonim şirketler bilanço esasına göre defter tutacaklardır. Bunların tutacakları defterlerden ilki yevmiye defteridir. Yevmiye defteri günlük işlemlerin kayda geçirilmesidir. Bir de defteri kebir vardır. Yeni adıyla büyük defter olarak dikkat çekmektedir. Büyük defterde yevmiye defterindeki yazan tüm bilgiler düzenli bir şekilde büyük deftere geçirilmesi sonucu ortaya çıkar. Envanter defteri ise işe başlama tarihinde ve bunu takip eden her hesap döneminin sonunda çıkarılan envanterler ve bilançolar kaydolunur. Yani buraya tüm mal var, mal varlıkları da dahil edilmek durumundadır. Biraz da kuruluş işlemlerinde bahsetmek istiyorum. Bir şirket kurmak isteyen ya da bir tacir olarak işe başlamak isteyen herkes ilk önce bir ticaret ünvanı belirlemelidir. Zaten kaşede yazacak olan ticaret ünvanı ve merkez gibi bilgiler de her zaman gerekli olacaktır. Gerçek kişi tacirler ticaret ünvanlarını seçerken adlarını ve soyadlarını kullanmak zorundadırlar. Örnek olarak ismi Ömer Çetin olan birisi Ömer Çetin olarak ticaret ünvanına kaydolmalıdır. Ancak Türkiye'de başka bir Ömer Çetin'in daha bulunması durumlarında buna bir ek yapılabilir. Örnek olarak Ömer Çetin nakliye olarak bir ticaret ünvanı kullanılması mümkündür. Anonim şirketlerde ve limited şirketlerde ise işletme konusu gösterilmeli ve şirket adı da belirtildikten sonra anonim şirket veya limited şirket ibaresi de bulunmalıdır. Kanunumuza göre İngilizce bir kelime ya da yabancı dilde bir kelime kullanılması pek mümkün gözükmemektedir. Ancak bu kanuna milli, kültürel ve tarihi menfaatlerimize aykırı olmadığı takdirde ve yabancı kelimede bir marka bulunması halinde mümkün olmaktadır. Zaten günümüz hayatında da İngilizce bir kelimenin olmadığı herhangi bir şirket bulmak biraz zor olacaktır. Buna ek olarak bir de işletme adı bulunmaktadır. Ticaret unvanı seçtikten sonra eğer işletme adı kullanmak istiyorsa tacir onu da belirlemelidir. Ama burada belirtmek gerekir ki işletme adı kullanılması zorunlu olan bir isim değildir. İşletme adını kullanan herkes ticaret siciline bunu tescil ettirmeli ve bunu kayıt altına alması gerekmektedir. Ticaret unvanı ve işletme adı belirlendikten sonra tacir kişiler ana sözleşmelerini hazırlamalıdır. Anonim ve limited şirketlerde ana sözleşmeler ortaklığın bir anlamda anayasasıdır. Şirketin merkezi, ünvanı, amacı, ortakları, sermayesi gibi tüm bilgiler ana sözleşmede ticaret sicilinde yayınlanır. Biraz önce bahsettiğim gibi limited şirket kurması daha kolaydır. Limited şirket kurması şu an ortaklara ve ortak sayısına ve sermaye miktarına göre değişkenlik göstermek üzere 2500 TL civarında olmaktadır. Anonim şirket ise yaklaşık 7000 TL civarında tutmaktadır.